İlgili?
Hayat mı? Hayat çok sıkıcı. Bak günde iki iş yapıyorum. Bak bir işte işi bıraktım ha bu işe geldim. Her şey bu. İnsanlar menfaat peşinde olmuş, çıkar peşinde olmuş. Kimseden bir şey isteyemiyorsun. Durum bu şekilde. Nasıl olacak böyle bilmiyorum. Biz gençlere yazık.
İki iş çalışıyorsun. Günde kaç saat çalışıyorsun?
İşte o işten sabah 6'da gidiyorum. Saat 3.30 çıktım geldim buraya. Akşam 10'da da geri eve gideceğim.
Sonra gene yatacaksın, sabah 5'te kalkacaksın, 6'da işe gideceksin.
Ertesi gün gene 5.30'da kalkacağım, 6'da işe gideceğim. Her gün bu şekilde gidiyor.
Evet.
Artık buna bir çözüm çare bekliyoruz bak.
Uyku dışında hiç kendine ait bir hayatın yok. Uyku da az zaten.
Geçen bir yere gittim. Biri misafir etti beni. Bir kahve şey var Arabika diye. Oraya gittim. Bana diyor ne içersin? Dedim kahve içerim. Diyor ne içersin? Latte mi söyleyeyim? Latte'yi biliyoruz da diyelim ekspres mekspres dedim bir şey bilmiyorum ben dedim. Bana bir tane dedim şey ver kahve getir yeter. Bunu bile bilmiyoruz yani. Bu hale geldik. Artık buna bir çare bulunması gerekiyor, doğru mu?
Evet. Aynen.
Biz gençlere yazık gerçekten. Yaşayan yaşamış, görmüş.
Aynen.
Mesela şu an insanlar diyor yok şöyle yok böyle de gençlere yazık yani.
Evet.
Yine çok şükür elimiz ayağımız tutuyor, çalışıyoruz ya olmayanlar.
Evet, tabii.
Okuyanlar ne yapsın? Herkes evden para istemeye utanıyor şu an.
Evet. Ama insan onuruna yaraşır bir hayat yaşamak sizin hakkınız. O yüzden bu
İnşallah bakalım göreceğiz. 2023 nasıl girecek bize bilmiyoruz.
Şeytanın bacağını kıracağız.
geliyor. Aynen. Şeytanın bacağı kırılıyor.
Allah'ın izniyle kıracağız.
İnşallah, inşallah.
Olacak bir şey. Teşekkür.
Öyle, öyle.
Emekliyim, az maaş alıyor, geçinemiyor.
Tabii. Kaç gün yetiyor emekli maaşı? Alıyorsun hop eriyor.
Ayın 15'inde bitiyor. Bir de hastayım, kalp hastasıyım.
Oo, geçmiş olsun.
Makineye gir, para, özele gidiyor, para. Aldığımız para yetmiyor ki.
Evet. Ama siz kendinizi de koruyun. Maske falan da takın.
Maske de işte almadım maske. Geçen pazara geldim, hastalandım.
Ya dikkat edin kendinize.
Ya.
Evet.
Ama mecbur geliyor.
Ama inşallah bunlar geçecek.
İnşallah.
Aile destekleri sigortasını uygulayacağız.
İnşallah.
İktidara gelir gelmez.